Evet Musa, videomuzu yayınlıyorsun galiba pazara yarın.
Aynen.
Bugün cumartesi günü akşamı saat sekiz buçuk.
Evet.
Biz buradayız, mesaideyiz. Bayram arefesi, yoğunuz çok şükür. Yine yurt dışından bir araç geldi. Mercedes mat füme yapıyor. Zoe Grey daha doğrusu, Evri'den arkadaşlar. Elimizde ufak tefek hasarlı vuran kıran arkadaşlar var. Onların işlerini çözüyoruz. Onun haricinde ultra parlak siyah hallettik. Yarın pazar geliyoruz. Çalışıyoruz. Elimizdeki işleri bitiriyoruz. Yarın akşam Eskişehir'den bir araç gelecek. Onu komple A yedi e, şeffaf kaplayacağız. Onu hazırlamamız lazım pazartesi sabahına. Çarşambaya kadar bu arkadaşlar çalışacak, yapacak. Ben salı günü zaten kaçıyorum. Bir hafta yokum. Elimizden geldiğince sizlere işte araçları tanıtıyoruz, yapıyoruz, kaplıyoruz.
Bayram kaçıydı ayın?
Top. Bayram kaçı mıydı?
otuzu değil mi? otuzu Arife mi?
Arefe.
Arife aynen. otuz bir o.
Bize iyi gelecek iki üç gün dinlenme.
Evet.
Sonra bayram sonrası inanılmaz yoğun bir, inanılmaz tasarımlar var.
Vallahi.
üç tane araç var. Hatta beş tane araba var. Ve hepsini her gün konuşuyorum. Instagram'dan, story'den, oradan buradan atıyorlar. Ben onları atıyorum. Onları daha gelecek. Aslında çok içerik var. Farklı farklı çok olaylar anlatabilirsin ama Musa, uzun lafın kısası, herkes ekmeğinin peşinde.
Evet.
Çalışıyoruz.
Aynen.
Saat cumartesi kaç kardeşim? Bak. yirmi otuz. Ben şu an kız arkadaşıma Tunalı'da yemek yemem gerekirken dükkanda araba siliyorum. Ya.
Senin yaşında ben yine buradaydım. kırk yaşındayım, yine buradayım. Yine bir mesai. Hayırdır oğlum?
Ya belki senin kız arkadaşın yok ama benim var.
Kamera.
<laughs>
Yenge var şimdi. Benim çocuklarım ve eşim var. Adam kız arkadaşından bahsediyor. Yok ki, yok, yok.
Hangisi daha önemli?
Ha, hangisi daha önemli?
<laughs> Hangisi daha önemli?
Bitirelim. Hadi.
Evet. Gel, sesin gel, gelmiyor.
Merhaba ben.
Merhaba Emin. Ne haber?
Merhaba. İyiyim.
Nereden geliyorsun?
Hollanda'dan.
Hollanda'dan hoş geldin. YouTube'dan takip ediyorsun sanırım bizi.
Evet.
Evet.
Evet hadi hadi.
Evet dedim.
Evet hızlı ama bir şeyler anlatman lazım.
<laughs>
Çocuk heyecanlandı.
Evet, kanalıma hoş geldiniz.
Az önce gayet güzel konuşuyordun. Heyecanlandın mı?
Beni tanıyor musun mesela?
Tanıyorum Mustafa abi.
Mustafa abi tanıyor.
Ama biraz yüksek sesle.
Alice Kla.
Ee, Mustafa abi YouTube'dan e, bakıyorum ve Instagram'dan
Evet. Evet. Seviyor musun videoları?
seviyorum.
İzliyor musun?
İzliyorum.
Diyorum.
En son hangi videomuzu izledin hatırlıyor musun?
De. He?
Unuttum.
Nasıl ya? Yarışmayı kaybettin.
<laughs>
Sana araba verecektik, gitti.
Hmm.
Al.
Yok.
Evet.
Yok.
Kaybettim.
Evet.
Yok.
Alice Kla bitti. En son hangi video izledin diyor. üç tane video say bize. Hadi.
Üç tane video say, şu arabayı al git.
Arda arda hemen hemen.
Adını bilmiyorum ama bir hafta önce bir tane.
Bir hafta önce adını bilmiyorsun.
<laughs> Üç tane videomuzu say, arkadaki arabayı al git.
Peki burada bir tane yaşlı adam var. Onun adını biliyor musun?
Ee,
Şu yaşlı var ya bağıran.
çöp kutusu.
Çöp kutusu.
<laughs> Hala.
<laughs> Çöp kutusu. Çöp kutusuna girdiydi ya Ali dayı.
tam tam bu videoyla beraber oldu. Ali dayı. Dedik ki burada dedik bir yaşlı amcam var dedik. Onun ismi ne dedik? Çöp kutusu dedi. <laughs> Dün çöp kutusunda görmüş ya seni.
Instagram'dan çöp kutusu içindeydi.
<laughs> Çocuk var ya maşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Haftanın sonuna geldik sayılır. Cuma'dayız bugün. Araçlar bitti. Bu arabanın detayı. Şu Mercedes'i mutlaka çekmen lazım.
Evet.
Ee, ressam ablamın aracı da bitti. Evet, Ertuğrul çalışırken göstermeye çalışıyor kendini. Koy yavrum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Musa terbiyesiz. Bir haftayı daha görmek, sizlerle bir şeyler paylaşabilmek yine nasip oldu. Hepimiz sağlıklı, sıhhatli, inşallah afiyetteyiz diye düşünüyorum. Elimizdeki bütün araçları bitirmek üzereyiz. Hafta sonu mesaiye kaldığımız C, gördüğün gibi mor o da yapıyoruz. Onun haricinde bir arkamda görmüş olduğunuz G T altmış üç ne yapıyoruz? Koruma altına alıyoruz. En çok yaptığımız nedir?
Şeffaf.
Şeffaf kaplama.
Şeffaf kaplama deyince aklına ne gelir?
G M G.
<laughs>
<laughs>
Ali dayı gelir. <laughs> Şeffaf kaplamayı anlatmaya gerek var mı Musa'cığım?
Yok abi, şeffaf alıyorsun atıyorsun şeffaf.
Yok. Alıyoruz, kaplıyoruz, tamam mı?
Aynen.
İçeride bak, Arazi Serdar'a bir kıyak yaptık. Ne yaptınız Arazi Serdar'ın akrabaları? Bak abi.
Kıyak yaptık.
Vallahi çok güzel oldu.
Bence bak Mustafa abisi ilk gelen ürünü Serdar'ın arabasına kıyamadım, hadi bak.
Kıyamadık yine.
Mat karbon.
Şu mala bir bak.
He?
Şu mala bir bak.
Şuraları da parlat şöyle güzelce.
Tabii sileceğim.
Şurayı ondan sonra bir paylaşalım. Kazası belası kullansın.
Bakayım bir, ben de ona binecek göt var abi. Ama bende o göt yok.
Evet.
Tatmin etmedi değil mi sesi?
Yok, o belerden sonra moralim bozuldu.
Aynen. Aynen.
Mert'ciğim ben gidiyorum. Sorun olursa yıkamada dersiniz. <laughs>
Nasıl yıkama? Hemen yıkıyoruz mu?
Hemen hemen.
Yazı?
Yazı.
Yazı. <laughs>
Yazlar almayacağız.
Alıver. Ne var elinde mi yapıyorsun yıkamadayım? Hadi hadi o zaman.
Nasılsın Mert abicim?
Çıtasını sökeyim.
Halin hatırın yerinde mi?
Görürsün sen. He.
Buyur.
Beni böyle kötü anlarımı çekiyor bu pislik.
Evet biliyorum. Her, herkesin öyle.
He. Millet de yorumlar yazmış, bir de onları bana yolluyor.
E, seni kötü göstermiş o zaman.
Ha, ben beni o günü buna çekme lan demişim.
Yemin et.
Bana bir de yorumları yolluyor.
Ben şu konuyu anladım. Gerçekten insanlar bazıları gözleriyle, bazıları
Bu yapıyor abi bilerek ya.
Ben ne yapayım abi?
kalpleriyle, bazıları da burayla izliyor.
Sen görürsün.
Niye biliyor musun? Hiçbir şey yokken vay bize efendim gurbetçileri kötülüyorsunuz diyenler var.
Konuş.
Vay efendim işte Mert müdür şöyle, vay Yusuf böyle.
Abi hep benim kötü anlarımı koyuyor bu ama.
Bir dakika abi. Bu kötü, bu şirketin kötü adamı sensin.
Yok hayır, niye ya? Ben niye ya?
E
Sen konuş
Sen hep yum...
şakalaşıyoruz ediyoruz. Beni sürekli dur.
Anlat Allah aşkına.
Şimdi beni sürekli Serdar ve Mert abiyle bir haşır neşir olarak görebilirsiniz. Mert abi ve Serdar benim için çok değerlidir. Onlarla sürekli bir böyle el kol şakası yapmamız da şeydir yani.
Şu anda koruma altında konuşuyor.
Niye alıyorsun?
Şakadır tamamen. Allah razı olsun.
Kaç para aldın söyle.
Ne? Allah razı
Kaç para?
Kaç para aldın?
olsun, hepsi de iyi yürekli insanlar.
Hafta başı kaç para aldın?
Lanet olsun.
Buyur. Elma şekeri falan.
Öyle mi?
Serdar,
Aslında Serdar biraz değil
Öyle mi dedi?
Serdar'ı tanıdığım güne lanet olsun mu?
de. Serdar biraz değil. Aynen. Bak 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 bak.
Öyle mi?
Eline bak eline.
Ne oldu?
Ne var elinde?
Ne oldu?
Oğlum eli yok, parmağı var Serdar'ın.
Hiçbir şey.
<laughs> Parmağı yeter.
Parmağı yeter onun. Manyak.
Baş parmağı yeter aman diyeyim ha.
<laughs>
Hayırdır koçum?
Ruhsatı var mı o baş parmağın?
Tahtaya bak.
Ee?
Mezar taşın olabilir.
Bak.
Oo şuraya yaz. Gel Serdar.
Arazi Serdar.
Arazi Serdar öldü.
Ruhuna Fatiha.
Ruhuna Fatiha.
El Fatiha. Bizim mezarımıza da gelen olmaz. <laughs>
Ne yaptın büyüğümüz, atamız?
Öpeyim abim, bayram mübarek olsun gelin. Bu el öpene para veriyormuş duyduğuma göre.
Cüzdanımı getir yukarıdan.
Va cüzdan arabada abi.
Ha, oraya, oraya mı koydun?
Getirsene enayi. Geç hemen sıraya sen de.
Çok büyük dedikodu çıkar bak, ben sana söyleyeyim. Evet Ali Ağa, bir bayramda bizlerle.
Evet başkanım bu.
Çok bayramlar gör dediğiniz şey bu oluyor değil mi?
Herhalde herhalde yani.
Çok bayramlar gördük mü?
Öbür bayramı göremem ben bayram başkanım.
Öyle diye diye dört bayramdır yanımda geziyor.
Yanımda geziyorum derken G M G'de.
Ha? Yanımda geziyor. E, G M G. Ölmedin daha.
Allah nice bayramlar nasip etsin herkese, çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle sağlıklı, sıhhatli bayramlar nasip etsin.
Sağlıklı, sıhhatli.
Nice bayramları. Herkese mutlu bayramlar olsun. Serdar ne çekip duruyorsunuz kardeşler? Mesajımızı verdik.
Elinde sigara hala.
Öpeyim başkan.
<laughs> Kızlarını görün öpeyim. Allah.
Ya bu neymiş arkadaş? Cüzdanı gören beni öpüyor ya.
Ya böyle. Biz öylesine yani.
<laughs> Niye?
El, el,
En son en son çöp kovasında bana dedin ki senin yaptığın bilmem ne diye kaydın bana.
el, ekmek veren el öpülür.
Bak şimdi ya. Utandırıyorsun oğlum.
Öpeyim abi.
Ekmek veren el öpülür yeğenim.
Öpsene kavat ağanın elini.
Gidiyor musun sen şimdi?
Ee, yarın yok.
Bir daha gelmemek üzere tam bir hafta boyunca sizlerle değilim.
İnşallah diyebilirim.
<laughs> Vallahi Ali dayı var ya, senin var ya.
Ulan ne yavşak adamsınız be.
Ben de diyordum ki kurtulduk a**ayım diyordu.
Sağlıcakla gel kardeşim. İyi, iyi tatiller olsun.
Böyle kurtulduk diyordu.
İnşallah.
Güzel, çoluğunla çocuğunla eğlen, kafanı dinle. Gelince de kafamızı s**me.
<laughs> Ben, ben şimdi sana giderken bir iki tane yer göstereceğim.
Güzelce dinle.
Orada sen anlarsın kafanı.
Siktir giderken yine ayaküstü şey koydum.
<laughs> Allah sağlık, sıhhat versin, huzur versin öncelikle.
Amin.
Ee, herkesin kurban bayramı mübarek olsun. İnşallah herkes e, vatanına gelenler, vatanından başka yere gidenler, şehirden şehire giden bütün herkes kazası belası gelirler giderler.
Amin. Amin. Amin.
Ee, kestiğiniz kurbanlar, yaptığınız hayırlar, hasenetler kabul olsun. Ne diyelim, bir daha bayram görmek gerçekten güzel. Evlatlarımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla İnşallah yine yeniden sizlerle oluruz. Herkese selam olsun. Büyüklerin tekrar ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ali dayı öpeyim de.
Benim param pulum yok başkanım.
Biz para pulu görmemiş adamız.
Biz para pul görmemiş adam değiliz Ali dayı. Kamera arkası olarak koyabilirsin.
Yani.
Belim ağrıyor.
Koronanın anasını bededin Ali dayı ya.
Hey la koronayı atlattın ya, bundan sonra ölüm yok sana kadar.
Arada
Hay, hayırlı bayramlar olsun başkanım. Allah'a emanet ol.
öpeyim ama sen bir oğlum bir yavrum bir büyük sen varsın, olmaz.
Boz, boz.
El öpenin çok olsun de.
Hayırlı bayramlar olsun.
Ali üzüldün la bir şu an, hüzünlendin la. Ağlayacağım mı la, doğruyu söyle.
Yok lan ne alayım amına koyayım.
Doğruyu söyle la, ağlayacağım mı?
Yüzündeniyor insan tabii.
Valla.
Vallahi.
Ama bir şey diyeyim mi? Koronayı atlattın ya, bundan sonra ölüm yok la sana kadar.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Vallahi bak bunu atlattın ya. <laughs>